Bak 400 tane kişi var. 400 kişi var aranızda, ya belki seçim günü münasebetiyle gelen takipçiler vardır ya da sövmeye gelen elemanlar vardır. Her kim geldiyse. Şu konuyu bir tekrardan bir dile getirip ekonomi hususunda bir Türkiye'nin şu anki ekonomik vaziyeti hususunda bir fikrimizi belirtelim en azından. Bir fayda çıksın içeriye, içerik olarak yani. Şimdi Türkiye'deki mevzu ne? Şimdi eskiden paralar nasıldı? Altın vardı. Altın bu. Tamam mı? Atıyorum altın rezervin neyse, altın neyse altının karşılığı olarak. Tamam. Bir kağıt para vardı. Altın, altının karşılığı olarak kağıt para. Tamam. Çünkü normalde altın para olarak çıktı. Biz altını veya gümüşü para olarak kullanıyorduk. Dünyada ekseriyetle. Bir anda beyaz çıktı değil mi? <laughs> Ondan sonra şimdi çok temel olarak şöyle bir husus oldu. Banka dediğimiz yerler. Banka dediğimiz yerlere gittik, atıyorum servetimizi koyduk buraya. Bu böyle kocaman altın bir yığını. Burada 150 kilo var. 150 kilo altınlık servetini bankaya koydun. Bankada sana bir kağıt parçası verdi. 150 kilo altın. Bu ne? Banknot. Banknot. Ne bu? Bankaya bu banknotu götürüyorsun. Adam da sana 150'yi veriyor. Asıl para bu. Bu parayı banka nezdinde temsil eden bir kağıt parçasından ibaret. Ne oldu sonra? Ulan biz her ihtiyacımız olduğunda bankaya gidip bu altını yanımıza alacağımıza bu banknotları, bu da başka bir banknot. İşte direkt bu banknotları kullanmaya başladık. Bu banknotları birbirinde değiştirmeye başladık. Adamdan bir şey alacağız mesela. Al bu banknotumu. Bu banknotun karşılığında bana bir eşya ver. Eşya. Ben bunu direkt banknotumla satın alayım. Yani gidip bankadan altınımı alıp o altınla bunu satın alacağıma banknotlarla bu işi yürütmeye başladım. Ne oldu bu sefer? Bankalar neyin farkına vardı? Ulan kimse gelip bizden altınını almıyor. O zaman biz karşılığı olmayan kendi kafamıza göre banknot yazalım. Hop 100K altın.
100 kilo altın çak diye banknotu çaktı. Bu banknotla ne yapabilir adam? Gidip istediği gibi bir şeyi alabilir. Neticede nasıl bir vaziyet ortaya çıktı? Bütün banknot sahipleri bir anda bankaya gidip paralarını çekmeye çalışsalar eğer, bankada o kadar para yok. Değil mi? Ama öyle bir şey olmuyor. Dolayısıyla karşılığı olmayan paralar yaratmaya başladılar. Tamam. Bu bugün dünyanın iktisadi anlayışında norm. Bugün bankalar kısmi rezerv bankacılığı dediğimiz bir hususla yürütülüyor ve bankanın rezervinde olan 10'sa banka 1 milyon üzerinden işlem yapabiliyor. Bu norm haline geldi. Çünkü devletler de bunu normalleştirdi. Şu anda kullandığımız paranın, buna biz itibari para diyoruz. Bunun bir karşılığı yok. Merkez Bankası bak bu da banka, niye banka bu? Merkez Bankası kendi kafasına göre para yaratıyor. Yoktan. Herhangi bir karşılığı olmadan. Karşılıktan kasıt ne? Altın. Değil mi? Yoktan bunu yaratabiliyor. Yoktan Merkez Bankası'nın para yaratması ne? Enflasyon. Enflasyon dediğimiz şey bundan ibaret. Yani fiyatların artması enflasyon değildir. Enflasyon dediğimiz şeyin yani bütün metaların fiyatlarında artış gözlenebilmesi demek paranın değerinin düşmesi demek. Paranın değerinin düşmesi de arzın yükselmesiyle ortaya çıkacak bir şey. Piyasada bir şey daha fazla bulunuyorsa değeri düşer. Piyasada daha fazla eğer para varsa, Merkez Bankası'nın bastığı itibari paramız varsa değeri de o kadar düşüyor. Gençlik 2 aylık üyeliğin hayırlı olsun. Cemre'de susuz yere bandım. Bundan sonra buradayız. Hoş geldin. Tamam. Dünyadaki sistem bu. Dünyada karşılığı olmayan paralar var. Enflasyon dediğimiz şeyi de bu yüzden yaşıyorsunuz. Bütün dünyada. Tamam. Şimdi Türkiye'nin içerisinde bulunduğu vaziyet ne? Dur enflasyon kalsın. Bu enflasyon öyle bir noktaya gelir ki aga. Merkez Bankası o kadar fazla para basar ki. Bunlar paralar. Çok bastı artık yani. İnanılmaz bastı. Artık insanlar paradan ne yapıyor bu insan paradan? Kaçmaya başlar. Çünkü değeri hayvan gibi düşüyor. Herhangi bir güven yok. Çok bastın. İnanılmaz bastın. O eşiği aştın yani. Slippery slope yani. Şuradan kaydın artık yani. Gitti. Anlatabiliyor muyum? Belli bir eşiği aştın. Çok fazla bastın parayı. Millet paradan kaçmaya başlıyor. Millet paradan kaçtığında ne oluyor? Ev, araba, Normalde yatırım aracı olarak göreceğimiz şey paranın kendisiyken paradan insanlar kaçmaya başladığı için, çünkü para artık çok rezil bir halde. Dolayısıyla insanlar evi ve arabayı mesela örnek olarak ne olarak görmeye başladı? Yatırım aracı olarak görmeye başladı. Normalde bunlar yatırım aracı olarak görülecek şeyler değildir. Türkiye'de yıllardır ev fiyatlarının ve kira fiyatlarının inanılmaz yükselmesi. Hani diyorsunuz ya, ulan İngiltere'de daha ucuz bu evin fiyatı. Türkiye'de atıyorum Bayburt'ta bir tane evin fiyatı Londra'daki bir ev fiyatı kadar olur mu? İşte burada bir gariplik var değil mi? Bu garipliği bir şekilde anlamamız lazım. Niye böyle bir garip? Çünkü bu. Çünkü insanlar kaçıyor. Tamam. Bu olduğu için biz bunu yaşıyoruz. Veya araba fiyatlarının inanılmaz burada yükselmesi. Bunun sebebi ne? Enflasyonun bu noktaya gelmesi. Enflasyonun bu noktaya gelmesine ne diyoruz? Hiperenflasyon basit halde. Yani enflasyon belli bir noktayı aştı ve inanılmaz bir noktaya geldi ve hiperenflasyon yaşıyor. Hiperenflasyon yaşandığı zaman bunu görürüz. Yıllardır bunu görüyoruz. Hiperenflasyon yaşanan yerde politika faizini artır. Politika faizini %1.500.000 falan yap. İstediğini yap. Hiçbir işe yaramaz. Yaramaz. Çünkü o sınırı bir kere aştın. Psikolojik olarak oraya geri dönemeyeceksin. Tamam. Dolayısıyla Türkiye şu an bu halde. Mehmet Şimşek getirdiler. Ana akım dünyadaki iktisadi fikirlerle politika faizini vesaire artırdılar. Efendim, bununla bir şeyleri çözebileceğini zannettiler. Çözülmedi. Şimdi mal gibi duruyor herkes yani. <laughs> Olan çözülmesi lazım. Çözülmez. Tamam, bunun aynısı Arjantin'de de oldu. Nihayetinde bizim fikrimizdeki, bizim fikirlerimizi savunan anarko-kapitalist Javier Milei diye bir adam yoktan geldi. Niye geldi? Çünkü zaten bunu yaşıyordu mevzu. Tamam. Dolayısıyla bundan çıkılması için ne yapılması lazım burada? Parayı tedavülden kaldırman lazım. Ya sıfırdan yeni bir itibari para koyacaksın. İtibar. Türk lirası gider de yeni Türk lirası diye korsun. Örnek olarak. Ki tekrardan o güveni sağlayabilmen için. Bu hiperenflasyon vaziyetinden parayı kurtarmak için. Ya da daha doğru ve daha müthiş dünya müesses nizamına meydan okuyan bir şey yaparsın. Mal par. Mal para. Yani karşılığı olan para. Karşılığı böyle altın gibi olacak. Bunu Türkiye'de rezervi çok yüksek olduğu için bunu ben söylüyorum. Pek çok şey yapabilirsiniz. Bunun çünkü sosyal ve psikolojik sebepleri var, siyasi sebepleri var. Bunun gibi mevzuları vesaire olacağı için ben bunu savunuyorum. Bor.
Burada altın vardı. Bor rezervlerimiz yüksek. Sound money. Bora bunu bağlarsın. Ne kadar bor rezervi varsa o kadar var. Yani bunun bor karşılığı var bu paranın. Tamam. Bunu ayrıca buna kardeşim çip koy. Bak çip. Telefonumla ben bu çipi okuturum. Hemen uygulama üzerinden bunun karşılığı var mı yok mu görürüm. Dolayısıyla şey de yapılmaz. Bunu yaparsın artık teknolojiden bilen adamlar bilsin. Ne altsa bu blockchain vesaire falan filan. Tamam. Bunu yapman neticesinde ne oluyor? Enflasyon dediğimiz şey var ya. Yok oluyor aga. Bak büyük yapıyorum. Nasıl yok oluyor? Bak. Yani paranın değeri düşmüyor. Paranın değeri düşmeyecek. Aksine ne olacak? Paranın değeri yükselecek. Her zaman yükselecek. Niye? Kripto paralar vardı. Bak bu kripto para. Kripto paraların değeri neden bu kadar yükseldi biliyor musunuz? Çünkü arzı sabit. Arz sabit. Dolayısıyla enflasyon yemiyor. Değeri giderek düşmüyor. Değeri düşmeyen bir para, arzı sabit olan bir para. Ne yaparsın? Yatırım yaparsın. Aga, alırsın. Köpek gibi alırsın. Arzı sabit lan. Yani arzının sabit olacağına dair bir garanti veriyorsun. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sen arzı sabit olan bir parayı piyasaya sürdüğünde hayvan evladı bak argo konuşuyorum iyi anlayın diye. Full yükselecek değeri. Yani dolar bugün işte 40 lira. Şunu yap. Dolar 0.00000040 olması kaç saat sürer diye oturalım onu hesaplayalım. Tamam. Ha, bunun eksileri nedir? Dünya müesses nizamına karşı gelirsin. Savaşa girme ihtimalin var, işgal edilme ihtimalin var. Ama Türkiye bu ihtimallerin en düşük olduğu ülkelerden biri dünya vaziyetinde. Ve dünya müesses nizamı da giderek şu itibari para ve enflasyonist sistemden başka noktaya doğru gidiyor. Ne var? BRICS var. BRICS'i biliyorsunuz mu? Brezilya, Rusya, India, China. K neydi lan? S neydi? K ve S de bir ülke, hatırlamıyorum. Şimdi bu ülkeler bir araya geldiler. Doların dünyada rezerv para olmasından memnun değiller. Dolayısıyla buna karşı kendi aralarında rezerv para olabilecek bir para yaratmaya çalışıyorlar. Bunun içerisinde de karşılığı olan yani altına sabit bir para ortaya çıkarma gibi bir şeyleri var. Hocam bunun yapılmış örneği var mı? Son 100 yıla kadar dünyada bu böyleydi.
Şimdi onlar da bunu çıkarmaya çalışıyorlar. Neden? Çünkü enflasyon sebebiyle dünyadaki tüm ülkeler sıkıntı yaşıyor. Biz hiper enflasyon yaşıyoruz. Biz inanılmaz yaşıyoruz ama enflasyon dediğimiz şey özellikle pandemi süreci sonrasında çok büyük dünyadaki bütün ülkelerin canını sıkmaya başladı. Dolayısıyla %70 ihtimal bu itibari para sistemi dünyada yıkılacak. Tamam. %30 ihtimal dünya müesses nizamının istediği şey olacak. Bu para sistemi devam edecek. Buna mukabil distopik bir dünyaya doğru yani 20-30-40 sene kadar falan gideceğiz. O ayrı bir mevzu. %30 ihtimale gelmiyorum. Onu başka bir zaman uzun uzun anlatalım. Anlattık her zaman zaten. %70 ihtimalle bu iş yıkılacak. BRICS değil, BRICS. Pardon, K yokmuş orada. Biz direkt BRIC olarak şey yaptığımız için. BRICS. Diğeri de South Africa. Okey. Tamam. Mühim değil. K de gelir aralarına. Dolayısıyla bu şeyden geriye kalırsak eğer tahmini 250 sene boyunca ağlarız. Hatta gözyaşlarımızı şey yapıyorum. Biz niye bunu kaçırdık? Biz sanayi devrimini kaçırdık diye falan ağlanıyor ya. Niye biz bu şeyi falan filan kaçırdık diye. Bunu kaçırmama fırsatımız var. Türkiye muteber bir ülke. Müslüman coğrafyasına özellikle hitap eden bir ülke. Türkiye böyle bir atılım yaptığı anda Müslüman coğrafyasından, Balkanlardan, Afrika'dan, Orta Doğu'dan, Hindi Çin'inden, Kafkaslardan vesaire hiçbir şey değilse hayvan gibi bu paraya yatırım olur. Bırak batıdan her yerden yatırım olur aga. Yani kenarda bir para varsa eğer, tamam mı? Sen dolarda mı tutacaksın yani? Böyle bir şey çıkmış, bunu alacaksın. Arzı sabit çünkü. Değeri sürekli değer kazanıyor. Sürekli değer kazanan bir şeye niye yatırım yapmayasın? Hayvan gibi yatırım yaparsın. Değeri inanılmaz bir şekilde yükselir. Bunun bir eksisi nedir? Devlet yoktan para yaratma gibi bir şey olduğu için şu anki sistemde devlet artık dev olmayacak. Küçük olacak. Devletin küçülmesi lazım. Yani bakanlıkların şöyle bir %80'ini falan kapatman lazım, şey yapman lazım. Çünkü yoktan para yaratıp bunları fonlayamıyorsun. Dolayısıyla devlet dediğimiz şey birazcık bir minarşist bir noktaya doğru öyle ya da böyle gitmesi lazım. Bu bir eksi. Ama bütün bu dertleri alacak, bütün bu şeylere girecek siyasi irade Türkiye'de var mı? Yok. Yapılsa Türkiye dünya süper gücü olur mu? Olur. Ne kadar sürer?
Maksimumunu söylüyorum 2 saat. Ama bu siyasi irade yok. Yo, 2 saatte falan olur ya. Hani <laughs> yani olur. Ya bu böyle bir husus. Ha, siyasi iradeden mi bahsediyorsun? Yok, siyasi irade yok. Ya bu böyledir zaten. Bu işin siyasi iradesinin oluşması 20 yıl sürer. Sonra bu 2 saat sürer. Bu garip bir olay değil aslında yani. Buna 20 seneyi de şey yapabilirsin yani. 20 sene artı 2 saat. Yani engellemezler mi hocam? Ambargo vesaire. <laughs> Neyin ambargosu oğlum? Ne yapacak? Neyi ambargo mu yapacak? Neyi? Sen bunu yaptığında hiçbir şey yapamazlar. Hatta aksine sen bunu yaptığında dünyada bu paraya itimat göstermek isteyen insanlar, bu paraya yatırım yapmak isteyen insanlar bakarlar. Dünyaya bakarlar aga. Bak dünya. Bunu içini dolduralım ya. Düz renk ha. İkinci renk mi yapacağız? Aynen. Paint'i de öğreniyorum ha. Şöyle dünya olsun. Dünyada buna bakarlar. Ulan dünyada büyük ülkeler var. Bu kadar müesses nizam. Son 100 senedir iktisadi olarak böyle bir sistem. Bu ülkeler buna bir şey diyor mu? Bu ülkeler buna bir şey dediği anda ne olur biliyor musun? Buna bir yığılma olur. Psikolojim bozulur. Yani ulan bu para bu kadar değerlenir mi? Bu kadar değer şey olur mu? Çünkü insanlar onu bekleyecek zaten. Bu işin kurtuluşu yok yani. İstediklerini yapsınlar. Affedersin, kıçlarını yırtsınlar. Ambargo yapsınlar. Türkiye'ye belki savaş açsınlar. Ki şaka değil, savaş açarlar. Dünya <laughs> müesses nizamı bu iş üzerinde kurulu çünkü yani. Anlatabiliyor muyum? Bu olur yani. Ama bu zaten beklenir. Yani insanlar bu paranın, bu yapılan hamlenin gerçekten doğru ve dünya müessese nizamını tehdit eden bir şey olup olmadığının garantisini almak için bu hamleyi beklerler. Tamam. Yani çok daha iyi olur. Sıkıntı değil. Ali Uslu Erol, hoş geldin Tokis grubuna. Yani kısaca Türkiye hiperenflasyon vaziyetinde. Mehmet Şimşek'le falan bundan çıkılmayacak. Muhtemelen bu parayı piyasadan çekip yeni para, yeni bir itibari para piyasaya sunmak durumundalar. Bir şekilde öyle mevzuyu halletmek durumundalar. Enflasyon düzenlenmemiş bir vergidir diyor Milton Friedman. Milton Friedman'ın boyu kısa ama o söylediği şey tabii ki doğru. Enflasyon bir vergi, enflasyon cebinizdeki paranın değerinin düşmesi.
O düşen değerin de istenilen yere devlet eliyle, Merkez Bankası eliyle aktarılması. Bundan çok bahsediyoruz, çok anlatıyoruz. Her zaman anlattık. Tabii ki öyle. Soru var mı?